Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Ee, bugün sizlere güzel bir taktikten bahsedeceğim. iki buçuk üst taktiği, çok ekmeğini yemeye başladım. Ee, müthiş derecede kazançlı bir şekilde e, devam ediyorum. Ee, özellikle e, yeter ki e, taktiğe bağlı kal arkadaşlar. Yani eğer bu taktiği canı gönülden dinlerseniz kesinlikle ve kesinlikle kazançlı çıkacağınızı söyleyebilirim. Ee, az önce de kuponum geldi. Yaklaşık iki yüz T L beş yüz otuz altı T L kazandım. Yani ortalama nereden baksanız arkadaşlar üç yüz liradan fazla bir karım var. Ee, şimdi bununla ilgili sizlere güzel detaylıca anlatacağım. Ayrıca e, başlamadan önce sizlerden ricam şu arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın ki sonuçta bizler de bu işi ücretsiz yapıyoruz, sizlere gösteriyoruz. Diğer totoşlar gibi yok beş bin tane, yok affı pardon, yok yirmi bin abonesi olan, otuz bin abonesi olan insanları görüyorsunuz arkadaşlar. Ne Nesine'de kazandığı kuponları gösterirler, ne de illegalde kazandığı kuponları gösterirler. Hikayeden e, yanıtlarlar. Ben gerçi Nesine'yi de dediğim gibi her videoda hatırlatıyorum. Nesine'nin adamı da değilim. Zaten Nesine'den de oynamıyorum. Telegram grubundakiler zaten bilir benim nereden oynadığımı. E, genelde ama işte para koydukça burada da ufak tefek oynuyoruz yani, açık konuşayım e, söylemek gerekirse. Şimdi arkadaşlar ben bu kuponu e, nasıl kazandım, e, nasıl değerlendirdim, bunu söylemek istiyorum. Birincisi bu tamamıyla bir oran analizi arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu tamamıyla oran analizidir. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Daha önce de maçlara başlamadan önce yaklaşık ben bu bahisleri ee, bir gün öncesi olmasa bile beş saat, altı saat, dört saat, yedi saat, üç saat vesaire vesaire zaman içerisinde ben bunları kaydediyorum arkadaşlar. iki buçuk üstleri. Bakın görüşün, görüyorsunuz. Tamamıyla kaydediyorum. E, kupon haline getirebilmem için ilk önce oran analizi yapmamız lazım. Oran analizi nasıl yapılır arkadaşlar? Bir oran eğer yukarı doğru çıkıyorsa üstü, bakın tekrar ediyorum. Atıyorum iki buçuk üstün oranı iki nokta on değil mi? Bu oran yaklaşık e, iki nokta ondan yukarıya seviyelere çıkıyorsa bu işte bir terslik var. Demek ki nesine ee, bu işin e, ters gideceğini, yani maçın hareketli geçmeyeceğini, işte oranları yükselterek arkadaşlar bize bunu veriyor. Mesela e, bir nokta kırk dört oranı var mesela diyelim. Ve bu nokta kırk dördün oranı siz bunu yedi sekiz saat öncesinden, beş saat öncesinden kaydettiniz. Ve maç saatine yaklaşık on dakika, yirmi dakika ya da yarım saat ya da bir saat kala e, geldiniz, baktınız ki oran hala bir nokta kırk dört sabitte duruyor. Demek ki bu işte bir ayın gayın oyunu yok. Bu maçta iki buçuk üstü çıkma oranı yüksek. Atıyorum bu iki buçuk üstü kaydettiniz ve bir nokta kırk üçe düştü, kırka düştü, kırk bire düştü. Hemen arkadaşlar yapıştır gelsin. Hiç düşünme, hiç sorgulamayla direkt arkadaşlar tekrar ediyorum, yapıştır gelsin. Yani hemen iki buçuk üstü alabilirsiniz. Benim bakın ilk seçtiğim bahisimi göstereyim. Ee, bir nokta kırktan aldım. İlk e, kuponum, ilk bahisimden bahsediyorum arkadaşlar. bir nokta kırktan aldım. Şu bahisten bahsediyorum. bir nokta kırk dört bakın. bir nokta kırk dörtten bir nokta kırka ben aldım arkadaşlar. Yani dedim ki nesine bunu oranını düşürüyorsa kardeşim yüzde doksan bu maçta gollü geçeceğini söyledim. Kendi kendime. E, gelelim gençler maçına, ikinci bahisimize bir nokta otuz üçten aldım. Ve ben bunu akşam kaydettim bu arada arkadaşlar. Hemen hemen gelelim. bir nokta otuz üçten aldım. bir nokta otuz dörtten kaydetmişim. Yani bir puan aşağı çekmişler. Yani yukarı çekmiş olsalardı bir nokta otuz beş dahi olmuş olsaydı ben bu bahisi almayacaktım. Tekrar ediyorum. Ben bu bahisi almayacaktım. En sonki karşılaşmayı görmüş oldum. bir nokta kırk dörtten kaydetmişim. En son karşılaşmam buydu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunu Telegram grubunda canlıdan da iki buçuk üstü vermiştim. Oynayanları tebrik ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir nokta kırk dörtten kaydetmişim. Ve yaklaşık ortalama evet param da geldi arkadaşlar. Bunu da canlı olarak siz görmüş oldunuz. Çok üzülürüm. Bu diğer e, bahisim kazananlara gelelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir nokta kırk dörtten ben almışım. Yani biz burada ne yapmışız arkadaşlar? Biz buradan ne yapmışız? Biz buradan şunu yapmışız arkadaşlar. Yani bahisim yaklaşık benim yedi sekiz saat dokuz saat kala kaydettiğim bahisim hala aynı. Demek ki bu maçta gollü geçeceği aşikar arkadaşlar. Bunu da almış oldum. Yani dikkat ederseniz bakın e, gerçi bu kuponu da gösterdim. İsteyenler e, şöyle çerezlik attım arkadaşlar. E, tekrardan da bekliyorum bakalım. Nasipte ötesi yok. Madem gördünüz bunu da göstereyim. Bakın arkadaşlar kaydettiğim gece bahislerim bunlar.
Genel itibariyle hep kaydediyorum. Ee, ona göre bahislerimi çıkartıyorum. Sizlere tabii ki bahisler, kuponlar verirken de e, gene dikkat ederseniz kendimize bir format attığımızı söyledik. Dünden beri üçte ikide kuponumuz kazandı. bire altı oranındaki kuponum kazandı. Diğeri ise üç nokta sildim kuponları, e, bilginiz olsun. üç nokta üç mü üç nokta otuz değerinde kuponumuz kazandı. Yani bu taktiği yüzde doksan yüzde doksan beş kazandırır arkadaşlar. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza dediğim gibi abone olun, bildirimleri beğenin ki bizler de sıkılmadan sizlere video çekmeye devam edelim. Kalın sağlıcakla.